Ses deneme. <laughs> Tekrar tekrar kontrol ediyorum ki bir daha aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Kahvem bitti. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. Hemen ikinci videoyu çekeceğim zaman bulmuşken. Sen de bunu şimdi izliyorsundur hemen arkasından. Arka arkaya atmaya çalışacağım. Yeni bir video hoş geldin. Ben Özgür. Marmara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi birinci sınıf ikinci dönemini bitirmek üzere olan bir bilgisayar mühendisi öğrencisiyim. Meslek liseliyim. Alt tabanım yazılımdan geldiği için sana bir şeyler anlatmak <laughs> isteyen bir kardeşinim. Sıfırdan modüler, aritmetik bir şekilde ders çekimlerine devam ediyoruz. Hiçbir eksiklik yok. Şu an bu videoya ilk defa denk geldiysen ders sıfıra gitmeni, hatta tanışma videosuna gitmeni istiyorum. Kimin nesi olduğumu, neden böyle bir şey yaptığımızı ve benzeri hepsi orada var deyip daha fazla zaman kaybetmeden kanalı desteklemek, abone olmak istersen şahsi kanalım Gezgin Mühendis, oraya da bakmak istersen bakabilirsin deyip reklamımızı yaptığımıza göre ders çekimine başlayabiliriz abi. Hadi bakalım gel. Hiç zaman kaybetmeyelim. <laughs> Dört dersten. Bak orada diyor, abone ol diyor çocuk bile. <laughs> Ulan var ya Özgür, çocuğu prim olarak kullanıyor. Az değilsin sen. Tamam hadi bakalım. Başlayalım. Tamamdır. Ders sekiz akış şeması ile gösterim. Sonuncuya geldik. üç tane vardı. Hadi say bana. Önceki dersleri izledin. Ne demiştik? Evet. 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 Üçünü de saydın şimdi. Senden duyduğuma. Düz yazı ile gösterim. Evet. Sözde kod ile gösterim. Akış şeması ile gösterim. Bak burayı biraz bayağı bir görselleştirdim. Tasarımıyla uğraşıyorum böyle. Derslerin tasarımıyla bizzat kendim hepsini hazırlıyorum. Kötü falan olabilir ama görsel iyidir. Aga laf yedirmem görselle. Akış şeması ile gösterim. Derse şimdi odaklanabiliriz. Başta gevezeliğimizi yaptık. Derse odaklanabiliriz. Akış şeması ile gösterim. Bu ne? Neden? Neden o düz yazıyla sözde kod varken akış şeması ile gösterime ihtiyaç duyduk? Hepsini konuşacağız ama ilk başta şu görsel güzel geldi mi sana? Yazılım güzel bir şey değil mi? Görseli. Yazılım etkileme boyutu çok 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 mükemmel. Dışarıdan hatta böyle farkındaysan kod yazarsan masandan geçerken hep böyle masana bakıyorlar <laughs> böyle. Kod mu yazıyor? Aa var yüksek. Arka planda sen printf merhaba dünya yazıyorsundur ama <laughs> oradan dışarıdan öyle bir gözüküyor ki ya. Mükemmel bir şey. İşte burada biz tasarımı, dizaynı, akış şemalarının sembolleri, görselleriyle ilgileneceğiz. Akış şeması ile gösterimde bu görseller çok fazla olacak. Bunları kendimiz bizzat çizeceğiz. Yaklaşıyoruz. Bak oralara da geldik. Gördün mü? Sistem ediyordum bana başlarda slide var, slide var. Yavaştan geçiyoruz. Başlayalım o zaman. Akış şeması ile gösterim nedir? Şu adam gibi durmuş şöyle bir düşünüyor bayağı bir. Diyor ki her şeyi unut. Yazılar çok aklımızda kalmaz genelde. Unuturuz ama görsel şeyler aklımızda kalır. Bu adamın düşündüğü gibi sen de bir düşün. Bu aklına gelsin. Akış şeması ile gösterim nedir dediğinde sen şunu hatırla. Ben ilk başta paragrafı bir tarz okumam gerekiyor akademiye saygıdan. Algoritmanın görsel şekiller ve sembollerle gösterilme şeklidir. Tekrar ediyorum. Algoritmanın görsel şekiller ve sembollerle gösterilme şekli. Bak oraları kısıyorum, yükselttiğim noktalar var. Görsel şekiller ve semboller. Biz buraları tamamlıyoruz.
Evet, evet. <laughs> Ufak bir teknik aksaklık arka baktım. Dediğim gibi görsel şekiller ve sembollerle. Tamam mı? Şimdi neden böyle bir şey var? E, A N S I, Amerikan işte Amerikan Ulusal Standartlar Enstitüsü var. Yani bu S I sistemler vardır ya, her dünyanın her yerinde metre metredir, m'dir, saniye, işte zaman saniyedir gibi gibi şeylerin Amerikan Ulusal Standartlar Enstitüsü'nde de karşılığı tek bir çatı altında toplayabilmek için algoritmanın böyle bir akış şeması ve sembollere ihtiyaç duymuş. Bunları bu enstitü tarafından toparlanmış ve dünya standartlarında Amerika'nın Ulusal Standartları Enstitüsü'nde bu böyle. Bunu koymamın amacı biraz daha böyle bir ulusal şeylerde ne oluyor, ne olduğunu bilebilmen için en azından bunu bir bil, tamam mı? Amerika'nın Ulusal Standartları Enstitüsü bu e, ANSI olarak geçiyor diye biliyorum. A N S I. Evet, tam telaffuzunu bilmiyorum. Tekrar bir bakacağım dersten sonra ben de öğreneceğim. Ben de öğrenmeye aç bir insanım. Ben de insanım. İlla ki eksiklerimiz olacak, tamam mı? Amerikan Ulusal Standartlar Enstitüsü'nü unutma. Bir bakarsın ne yapıyorlar orada ve benzeri. Detaylı araştırırsın. Şimdi gelelim. Neden akış şeması ile gösterim var? Bak işte tüm sayfanın tüm özeti burası. Yazıyı boş ver. Sadece bana odaklan. Gel yaklaş. Şimdi bak sen geldin dedin ki ben sana biz bu diğer derslerde sözde kod ile metinsel olarak yazılar yazdık ya, dedim ya ben sana. İşte sen bunun algoritmasını yaz dedim Starbucks kahvesini. Sen dedin ki sen bunu içerken nasıl gideceksin? İlk başta buradan Starbucks'a gidiyorsun. Starbucks'tan otobüse biniyorsun. Otobüsten başka yola geçiyorsun. Bak aşamalar farklı olabiliyor. Belki sen uçakla gideceksin. Belki ben otobüsle, başkası yürüyerek. Bak algoritmanın içinde bir sürü fikir var. Tartışmaya açık ama akış şeması sayesinde bu tartışma ortadan kalkıyor. İşte A N S I olarak geçiyor diye biliyorum. Amerikan Ulusal Standartlar Enstitüsü'nde de böyle bir şey var. İşte bu yüzden akış şeması var. Gel bir de paragraftan hatırlayalım. Güzel bir şekilde okuyalım. Algoritma doğal dille, burayı kaçırma. Bilerek ben sadece aklında kalması gereken yerleri çizdim. Doğal bir dille. Yani sen yazıyorsun, Ahmet yazıyor, Mehmet yazıyor, yurt dışındaki Anastasia, Katerina yazıyor, başkası yazıyor. Arkadaşlarım bu arada onlar. E, onlar yazıyor ama doğal bir dil olduğu için herkes tarafından anlaşılamayabilir ya da başka anlamlar çıkarılabilir. Değil mi? Mesela bana göre e, hatta şeydi ya e, mesela evet Azerbaycan arkadaşım diyor ki mesela sok diyordu. Bizde sok kötü bir anlam gibi düşünebilirsin. Onlar da mesela doldur demek gibiymiş mesela atıyorum böyle bir şeydi sanırım. Farklı anlamlar çıkarılabilir. O zaman kavga sebebi. <laughs> Hadi bir yap bakayım bir sok da böyle bana bir sok bakayım ne bak Türkiye'de ne oluyor? <laughs> Kavga sebebi anladın mı? O yüzden ancak akış çizelgelerinde her bir şekil standart bir anlam taşıdığı için standart bir anlam, sabit. Amerika Ulusal Standartlar Enstitüsü'nü açmamın amacı bu, bu kadar detaylandırmamın. Standartlara oturtuyor. Bir anlam taşıdığı için farklı yorumlanması mümkün değildir.
Bu. Bahsettiğim çerçeve bu. Bu bak şu. S I sistemler gibi düşüneceksin. Bu Amerikan Ulusal Standartlar Enstitüsü bunu tek bir standarta düşürmüş. Ondan dolayı farklı yorumlamasını mümkün kılmamış. Yani tüm şu an işlediğimiz her şeyi bir köşeye kaldır. Dersin sonunu özetlemek istersek şunu anlayacağız. Akış şeması ile gösterim dünya çapında tek bir dille anlaşılabilir bir sistem gibidir. Dünyadaki İngilizce gibidir. Anladın mı? Herkesin ortak bir paydada toplandığı, kimsenin yoruma açık olmayan şeylerin bulunduğu bir sistemdir deyip algoritmanın gösterim şekilleri bitmiştir. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir bölümün daha daha. Oo, o algoritmayı ben sana iki yüz video falan Allah ne verdiyse çözebildiğim piyasadaki ne kadar örnek varsa çözeceğim ama ben seni C tarafına geçireceğim. Onları beraber götüreceğim. Onları da konuşacağız bir videoda. Ama abone ol, <laughs> tamam. Abone olmayı unutma. Bu, bu kanala, şahsi kanalım Gezgin Mühendis. İstersen oraya sıkıntı yok ama bu kanalı desteklemeni istiyorum. Çünkü bu bir eğitim platformu. Öyle bir şey yaratmak istiyorum ben bu piyasada. Güzel, sıfırdan, samimi bir şekilde bir şeyler bırakmak istiyorum geleceğe. Amacım bu. Gelecekte beni hatırlıyorsan çok selam söyle. Vallahi vallahi gel şöyle bir mezarıma. Ulan kardeş zamanında bir yazılım öğrenmiştik gibi ve benzeri şeyler. İşin şakası tabii ki o. Yazılım Instagram hesabı Özgürce Mühendis, şahsi Instagram hesabı Özgür Uylaş olarak da aratabilirsin. Gezgin Mühendis de ilk çıkan olacaktır deyip dersi sonlandırıyoruz. Bu derslerin şu an sekizincisine geldik sanırım. Öyle basit olmuyor. Yüklemesi, çekmesi. Hemen işte slaytı bile hazırladım. Aradan bir saat geçti slaytı hazırlamak. Özen göstermeye çalışıyorum. Baştan sağma olsun istemiyorum. Ondan dolayı birazcık zaman verirsen bana çok güzel olur. yirmi Haziran'dan sonra deli gibi abanacağım. Hatay'a gideceğim inşallah. Oraya gittiğimde de güzel bir şekilde detaylandıracağım deyip bir sonraki derste akış şemalarının gösterim şekillerinden sonra şimdi artık akış şemalarının sembolleri ve görselleri var. Gel orada görüşelim. Görüşmek üzere. Bay bay.